Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün Kur'an-ı Kerim'imizin 11. suresi olan Hud suresini birazcık daha yakından tanımaya çalışacağız. Hud ne demek? Ne anlama geliyor? Hud suresi hangi konulardan bahsediyor? Bunları tefsir, meal ve ilgili hadisler ışığında inşallah birazcık daha yakından tanıyıp öğrenmeye çalışacağız. Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla. Sure ismini birçok ayetinde geçen ve Ad kavmine peygamber olarak gönderildiği bildirilen Hud aleyhisselam'dan almıştır. Hud suresi 123 ayetten oluşur. Surede yeryüzünde kımıldayan, hareket eden her canlının rızkının Allah'a ait olduğu, arş su üzerindeyken hangi insanın daha iyi davranacağını denemek için gökleri ve yeri 6 günde yaratanın Allah olduğu ve onun kalplerin içini bildiği zikredilmiştir. Dünya hayatının ve onun zinetlerini isteyenlere isteklerinin verileceği, ancak bu kimselerin ahirette nasibinin olmayacağı ve kendilerine düşen payın yalnızca ateş olacağı bildirilmiştir. Böyle kimselerin dünyada ürettiklerinin geçersiz olduğu ve yaptıklarının boşa gittiği de zikredilmiştir. Zalimlerle birlikte olmanın zulme ortaklık anlamına geleceğini bildiren ayetlerde ateşin böyle yapanları da yakalayacağı vurgulanmıştır. Surede ayrıca Allah'ın insanları hak yoldan alıkoymaları, onu eğri göstermeye çalışmaları ve ahireti inkar etmelerinden dolayı zalimlere lanet ettiği de belirtilmiştir. Halkı iyilik peşinde koşan ülkeleri Allah'ın haksız yere helak etmeyeceği de ayrıca belirtilmiştir. İbadetlerle alakalı olan bölümlere bakıldığında gündüzün iki tarafında, gecenin gündüze yakın olan saatlerinde namaz kılınması emredilen ayetler belirtilerek devamında iyiliklerin kötülükleri yok edeceği müjdesi de verilmiştir. Kur'an'ın özelliklerine dikkat çekilen ayetlerde ise bu eşsiz kitabın sonradan uydurulduğunu iddia edenlere önceki surelerde olduğu gibi bu surede de meydan okunarak benzer 10 sure getirmeleri istenilmiştir. Hud suresinin peygamberlerle ilgili kısımlarına baktığımızda Nuh Aleyhisselam'ın tevhid mücadelesinden bahsedilerek artık kendisine inananlar dışında kimsenin iman etmeyeceği vahyedilmiş, kendisine öğretildiği şekilde gemiyi yapması istenilmiştir. Devam eden ayetlerde canlı çeşitlerinin her cinsinden iki eş ile birlikte Nuh Aleyhisselam'ın ailesinden iman etmeyeceği önceden hükme bağlanmış kişilerin dışındakileri gemiye bindirmesi emredilmiştir. İlahi azabın işaretleri gelip de sular yükselmeye başladığında Nuh Aleyhisselam'ın ayetlerden de anlaşılacağı üzere kendisine iman etmediği belli olan tefsir metinlerinde isminin Yam olduğu belirtilen oğluna son kez seslenerek gemiye binmesini ve kafirlerden olmamasını istediği zikredilmiştir. Oğlunun ise bu çağrıyı dinlemeyerek tufandan kurtulabileceğini düşündüğü bir dağa sığınacağını bildirmesi üzerine aralarına bir dalganın girdiği ve oğlunun da suda boğulanlardan olduğu belirtilmiştir. Allah bu durum sonrasında Nuh Aleyhisselam'a hitaben haktan sapanlar için kendisine başvuruda bulunmaması gerektiği uyarısında bulunmuştur.
Tufan sonrasında Allah'ın "Ey toprak suyunu yut, ey gök suyunu tut" ilahi emrini verdiği ve Nuh Aleyhisselam'ın içinde bulunduğu gemiyi yüksek bir yere oturttuğu açıklanmıştır. Tevhid mücadelesinde bulunan peygamberlerden Hud Aleyhisselam'ın da kavmine tebliğ görevini yerine getirdiği, onlardan tövbe etmelerini istediği ve böylece Allah'ın rahmetine kavuşacaklarını ümit ederek üzerlerine bolca yağmur lütfunda bulunulacağı ve kavminin kuvvetlerine kuvvet katılacağını beyan etmiştir. Ancak Ad kavminin inkarlarını ısrar ederek Hud Aleyhisselam'ı yalanladığı, ona karşı asi olduğu ve ilahi azaptan kaçamayarak sonunda helak oldukları bildirilmiştir. İlgili bölümlerde kendisinden bahsedilen bir diğer peygamber ise Semud kavmine gönderildiği bildirilen Salih Aleyhisselam'dır. Kavmine Allah'ın bir mucizesi olarak verilen deveye kötülük yapılmamasını tembih etmesine rağmen kavminin bu uyarıyı dinlememeleri ve inkarlarında ısrar etmeleri sebebiyle ilahi azabı hak ettiklerine, korkunç bir ses eşliğinde gelen depremin kendilerini helak ettiğine değinilmiştir. Bu bölümlerde kesitlerine yer verilen peygamberlerden birisi de İbrahim Aleyhisselam'dır. Ayetlerde İbrahim Aleyhisselam'ın gerçekten ağırbaşlı, hassas ruhlu ve kendini Allah'a adamış birisi olarak tasvir edilmiştir. Devam eden ayetlerde İbrahim Aleyhisselam'a meleklerin müjde getirip selam verdiğinden, İbrahim Aleyhisselam'ın da gelen melekleri tanımayarak onları misafir olarak kabul ettiği, onlara ikramda bulunduğu zikredilmiştir. Meleklerin ikrama el uzatmadıklarını görünce İbrahim Aleyhisselam'ın korkuya kapıldığı, ancak meleklerin kendilerini tanıtarak kavmi için değil Lut Aleyhisselam'ın kavmi için geldiklerini açıklaması üzerine karısı ile birlikte rahatladıkları aktarılmıştır. Bu sırada İbrahim Aleyhisselam'a İshak adında bir çocuğu olacağı, ardından da Yakup Aleyhisselam'ın bahşedileceği müjdelenmiştir. Bu müjde üzerine İbrahim Aleyhisselam'ın karısının "Kocam İbrahim bir ihtiyar ve ben yaşlı bir kadın olarak mı doğuracağım?" şeklindeki insani tabiat gereği şaşkınlık ifadeleri kullandığı zikredilmiştir. Buna karşılık ilgili bölüm meleklerin Allah'ın yüceliğini bildirdiği cevabıyla bitirilmiş olup bu işin Allah için kolay olduğu ve şaşırılmaması gerektiği vurgulanmıştır. Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan sonra Lut Aleyhisselam'ın mücadelesine de yer verilmiştir. Gelen meleklerden dolayı Lut Aleyhisselam'ın çaresizlik hissettiği belirtilerek kavminin inkarının yanında işledikleri kötü fiilden dolayı mücadelesinin son ana kadar devam ettiğine de vurgu yapılmıştır. Ayetlerde erkeklerden uzak durmalarını, kızlarının kendileri için daha uygun olduğunu beyan etmesine rağmen sapkın olan kavminin diretmeleri sonucu meleklerin yanında mahcubiyeti aktarılmış olup korkmaması gerektiği kendisine açıklanarak kavminin helak olacağı ve helak olacaklar içerisinde karısının da bulunacağı beyan edilerek gecenin bir vaktinde bulunduğu beldeden yola çıkması istenilmiş, sabah olunca da hak olan azap Lut Aleyhisselam'ın kavmini helak etmiştir. Devam eden bölümlerde hak yolun elçilerinden olan Şuayb Aleyhisselam'ın da Medyen halkına gönderildiği zikredilmiştir.
Gönderildiği kavmine putlara tapmamaları, ölçü ve tartıda hile yapmamaları, insanların mallarının değerlerini düşürmemeleri ve bozgunculuk yaparak başkalarına zarar vermemeleri konusundaki uyarıların fayda vermediği açıklanarak Medyen halkının da Semud kavmi gibi korkunç bir ses eşliğinde yıkılıp gittiği, inananların ise Allah'ın rahmetiyle kurtulduğu bildirilmiştir. Peygamberlerle ilgili son kısımlarda ise Musa aleyhisselamın apaçık mucizelerle Firavun'a gönderildiği, ancak kavminin çoğunun Firavun'un emrine uyduğunu ve böylelikle kıyamet günü Firavun'un kavminin önüne düşerek hepsini ateşe götüreceği bilgisine de yer verilmiştir. Surenin son kısımları inkarları sebebiyle ahiretteki azabı hak edenlerden cin ve insanların Allah'ın vaadi gereği cehennemi dolduracakları sözünün yerini bulduğunu beyan eden ayetlerle son bulmuştur. Hud suresi ile ilgili sahih hadis kaynaklarına bakıldığında Peygamber Efendimizin Hud suresi ve kardeşleri beni ihtiyarlattı hadisi ilk olarak karşımıza çıkar. Ayrıca İbn Abbas'tan rivayet edilen başka bir hadiste Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz'i en çok etkileyen ayetin Hud suresindeki 112. ayet olan emrolunduğun gibi, yani sana buyurulduğu gibi dosdoğru ol ayeti olduğu zikredilmiştir.
Benim için Hud suresinde en dikkat çekici ve en can alıcı ayet 112. ayet olan ayettir arkadaşlar. Bu ayette emrolunduğun gibi dosdoğru ol buyurulmaktadır. Sizin için de Hud suresinde sizi en çok etkileyen ayet hangisi ise yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.